Üç boyutlu görüntüsü çocuğun. Şurası ense, sırt, sağ parietal, oksiput. Bakın sütürler çok güzel gözüküyor. Şurası skapula, arka columna vertebralis, sağ kol, baş, ense, sırt. Yüzü arkaya dönük ama şeyler, kafa kemikleri çok güzel görünüyordu. O yüzden kaçırmak istemedik. Başını iyice öne eğdi, fleksiyonu aldı. Şu gördüğünüz zaman şu izole olan oksiput. Şu parietal kemik bakın çok net. Kafayı biraz çevirse şu arka küçük fontanel. Sütür sagitalis de görünecek. Burası sağ kol komple. Columna vertebralis. Fleksiyonda. Bakın çok güzel bir şekilde oksiput ve parietal görünüyor. Şu gördüğünüzün tamamı parietal. Şu oksiput, şuradaki küçük fontanel. Doğumda baktığımız yer. Bakın arkadan ayrımı. Humerus. Esas itibariyle şu üçgeni göstermek istedim küçük fontanel. Tamam.